At.
Biraz öyle tetenlendi.
Bir de mavi at.
Üç tane. Üçünden gitti. Burada dursun bu. Tane durdurdum. Çok değişirsin. Şöyle
Öbür mavi at bir de Kaan.
Şöyle gel. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Dola. Bir de burada bak. Gitti. Tamirci yaptı şimdi. Burada yok. Şimdi de çöp arabası.
Çöp arabası. Wow. Çöp arabası bak.
Evet. Böyle. Şimdi şöyle yapacağım. Uçuyor.
Ben de sana atıyorum geri. Gitmiyor Kaan bu.
Evet. Burada dursun. Bir de bu araba.
Onun adı ne Kaan?
Taksi.
Taksi.
Evet.
Wow, bu güzel gidiyor Kaan. Bir de ben sana atayım.
Bu da yerinde dursun. Bir de bu arabadan.
O hangi renk Kaan?
Gım gım.
Gım gım. <laughs> Wow. Bir de ben sana atayım.
Ay, cuma verince burada durdu anne.
Evet.
Ay düştüm. Ya.
Bir de şu arabaya at Kaan. Bak. Kaan kaza yapacaklar. Bak bu çok.
Ay, anne bu araba durdu. Bak. Sada. Sada bu araba.
Gitti ben oradan gitti.
Çöp arabası.
Hem yaptığında gidiyor anne.
Gitmiyor mu?
Evet. Ben yaptığımda gidiyor.
Evet, sen güzel yapıyorsun, ben yapamıyorum. Bir de kırmızı arabaya at Kaan. At.
Aa, bu da bu, bu da bu yaptı. Camcılığı yaptı tamirci.
Tamirci yaptı.
Tamirci yaptı abi. Bir de bu abi. Hayır.
Taksi.
Şimdi bir anne. Şimdi bir ya.
Bir daha. O ne arabası Kaan?
Çöp arabası çöp. Çöp, çöp, çöp.
Çöp arabası.
Çöp arabası.
Oo.
Aa, bu yaptı patladı anne.
Lastiği mi patladı?
Tamirci dersinde yaptı. Şunu yaptırsın. Yeter.
Sanayiye mi gitmesi gerekiyor Kaan?
Evet. Tamirci yapsın sonra bağ versin.
Evet. Sen sanayiye gidebiliyor musun Kaan?
Daha iyi olsun. Yok. Ancak tamirci gidebilirdim.
Tamirciye mi gidebiliyorsun?
Karım şu.
Evet.
Ev.
Kaan bir de şu kırmızı arabaya atar mısın? Babanın aldığı.
Tamam. Hangi?
Babanın aldığı.
Bu.
Evet. Çok sevdim Kaan ben bu arabayı. Wow. Çok güzelmiş Kaan.
Öyle bir şöyle ittir öyle.
Önce bir ittireceğim, sonra bırakacağım.
Evet. Kendi kendine gidiyor bu arada.
Kendi kendine mi gidiyor?
Evet.
Bırakıyorum. Bırakayım mı Kaan?
Çok anne bu arada.
Çok Kaan. Çok bıraktım. İyi oldu mu?
Evet. Bir de bu da koyak. Ya da bu.
Tamam, yeter bence.
Yeterli.
Şimdi bir
Hep çöp arabası kullanıyorsun Kaan. Biraz da şunu sürelim mi? Bu ne arabası Kaan?
Tamam. Şöyle kaldırıyorsun. Pa da.
Çekici mi?
Evet.
Ama kırılmış sanki çekme kısmı.
Evet.
Olsun.
Bak.
Neyse olsun.
Abun günde. İnşallah olsun.
Kaan bir de şarjın şeyini çıkar. Arabanı bir de onu çekelim mi?
Yok.
Şarjı dolmuştur.
Bakıyorum.
Bir bak annem hadi.
Şuraya bakıyorum.
Gel.
Sarı doğdu anne.
Getir annem.
Bu burada sana biraz doğacağım.
Nasıl yapılıyor bir göster bana da.
Burada yaptın da sen şöyle yanlış yaptın dedin ben tutladın. Sen böyle yapıyordun.
Wow. Nereye gitti Kaan?
Ah, aldım anne.
Bir tane de ben yapabilir miyim? Teşekkür ederim.
Sonra burası değil Anka.
Burası. Evet, arkasına takıyorsun bunu. Ay takamadım Kaan ben.
Dur ben.
Heh, tamam taktım. Kaan ben fırlatacağım, sen tutacaksın, tamam mı? Şu düğmeye basınca fırlıyor.
Evet.
Bırakıyorum.
Bırak.
1, 2, 3. <laughs>
Bu bıraktan lazım orada.
Al Kaan anahtarını. Kaan ben güzel yapamadım. Sen yapsana bir tane de.
Burada dursun da çayı diğer kadar alacağım anne.
Tamam anne.
Ay. Ay.
Kaan yolumuzu kırma.
Aa, bu araba bu oldu anne. Bu da anne bu da diyordur. Ne?
Evet.
Kan abi gidiyor. Bir de yapıyor.
Beni de mi sürdüyor araba?
Evet.
Evet, bence de beni de sürdüyor. Güzel attın mı?
Evet.
Wow, Kaan sen daha güzel attın.
Bak şöyle yapıyor. Şöyle yaptığında cibuğa gidiyor, cibuğa gidiyor.